Şu ana kadar işaretçilerin ne olduğunu, nasıl manipüle edildiğini, nasıl tanımlandığını, işaretçiler yoluyla değişkenlerin değerlerinin nasıl okunduğunu veya nasıl değiştirildiğini göstermeye çalıştım. Fakat işaretçilerin neden geliştirildiğinden hiç bahsetmedim. İşaretçiler arkadaşlar fonksiyonlardaki parametre ile değer ile parametre geçme problemini hatırlarsanız oradaki probleme çözüm olarak üretildi. O problemden bahsedersek burada bir fonksiyon tanımlamışım. Integer türünden bir parametre alıyor a ve parametrenin değerini içeride artırıyor. Sonra main fonksiyonu içerisinde bakın bir tane değişken oluşturmuşum ve 120 değeri vermişim. Ekrana çıkartıyorum sayının değerini. Daha sonra fonksiyona veriyorum sayıyı, sayı değişkenini. Ardından cout'la sayıyı tekrardan ekrana çıkartıyorum. Hatırlarsanız ne yapıyordu fonksiyon? Sayı değişkenini almıyordu da bakın çalıştırırsam 120 ekrana yazacak. Sayı değişkenini almıyordu da onun değerini alıyordu değil mi? Çünkü derleyici ne yapıyordu? Sayı değişkeninin içerisinde tuttuğu değeri alıyordu. Fonksiyona onu veriyordu. Fonksiyonun main fonksiyonunda tanımlanmış olan sayı değişkeninden hiçbir haberi yok. Artır fonksiyonunun main fonksiyonu içerisinde tanımlanmış sayı değişkeninden hiçbir haberi yok. <clears throat> Ne yapıyordu? Artır fonksiyonu a değişkeni oluşturuyordu kendisine ait olan. Ve a değişkenine 120 değerini atıyor. Daha sonra a değişkeninin değerini 1 arttırıyor. Ve burada olduğu gibi bitiyor işlemi. Fonksiyon geri dönüyor. Yani sayıya hiç dokunmuyor. Main fonksiyonunda tanımlanmış sayı değişkenine hiç dokunmuyor. Bakın dikkat ediyorsanız sayı değişkenini fonksiyona vermeden önceki halini yazdırdım. Fonksiyona verildikten sonraki halini yazdırıyorum. Aynı. Hiçbir değişim yok. İşte bu noktada işaretçiler devreye giriyor arkadaşlar. Eğer ki parametrenin fonksiyon içerisinde değiştirilebilmesini istiyorsanız parametreyi işaretçi olarak kullanmanız gerekiyor. Yani eğer parametre olarak verdiğimiz sayı değişkeninin fonksiyon içerisinde yapılan işlemlerden etkilenmesini istiyorsak fonksiyonun parametresi pointer türünden olmalı. Ve ona sayı değişkeni değil de sayı değişkenin adresini vermemiz gerekiyor.
Çünkü işaretçiler sadece ve sadece adres türünden sayılar içerisinde tutabilir. Tabi buradaki artırmayı da değiştirmemiz lazım. Biz işaretçinin içerisindeki tuttuğu adresin artmasını istemiyoruz. İşaretçinin gösterdiği değişkenin değerinin artmasını istiyoruz. Kafa karışıyor, farkındayım. Slide'la bunu daha iyi anlatmaya çalışacağım ama şimdilik sadece sonucu gözlemleyin. Bakın, sayıyı 120 verdik. Sayıyı ekrana çıkardım. Sonra bakın içeriye arttır fonksiyonunda sayı değişkeninin adresini veriyorum. Bakın sayı değişkeninin adresi ne? 3CFB44. İçeri girelim. Bakın A bir pointer ve içerisinde 3CFB44 adresini tutuyor. Buradaki işlem nedir diyeceksiniz. Bakın A içerisindeki tuttuğu adrese gidecek. O adreste bulunan integer değeri 1 arttıracak. Yani gittiği yerde 120 değeri var. Onu 1 arttıracak ve oraya tekrardan atayacak. Bakın A'nın üzerine geliyorum. 120 değeri var. Arttır dediğim zaman A'nın değeri 121. Yani sayının değeri de artık 121 oldu. Gelin bunu bir de slide'la anlatmaya çalışayım. Burada bir fonksiyon tanımlamışım. Değiştir diye. İki tane parametresi var. İkisi de pointer türünden integer pointerlar. Yani integer işaretçiler. Fonksiyon içerisinde işaretçilerin gösterdiği hücrelere 20 ve 40 değerlerini atamışım. Bakın işaretçilere değil. Gösterdiği hücrelere 20 ve 40 değerini atamışım. Main fonksiyonu içerisinde sayı 1 ve sayı 2'yi tanımladım. Sonra bakın burada bahsetmem gereken bir şey daha var. Prototipini yukarıda yazmadım. Yazdığımı farz edin. Ona göre davranın. Yazmam gerekir çünkü altta olduğu için fonksiyon. Neyse sayı 1 ve sayı 2'yi oluşturdum. Değerlerini atadım. Sonra sonuç diye bir değişken oluşturdum. Tabi değer atayamadım çünkü atamanın sağ tarafında bir fonksiyon çağrılmış. Değiştir fonksiyonu. Değiştir fonksiyonu parametre olarak ne istiyor? İki tane integer türünden adres istiyor arkadaşlar. İşaretçi bunlar. Bu işaretçilere sadece adres verebilirsiniz. Adres atayabilirsiniz. Ne türden adres istiyorlar? Integer türünden adres istiyorlar. Yani integer değişkenlerin adresini istiyorlar. Ve biz de değişkenlerimizin önüne adres koyarak bu işi hallettik.
Derleyici ne yapacak? Şuradaki yerine arkadaşlar V sayı 1 yerine sayı 1'in adresini yazacak. Şu kısma da sayı 2'nin adresini yazacak. Yani değiştir 2002 2006 olacak. Daha sonra fonksiyonu çağıracak. <clears throat> Fonksiyon ne yapıyordu? Öncelikle bu değişkenler için yer ayırıyordu. Sayı 1 ve sayı 2 için hafızada yer ayırdı. Bu ikisi de bir işaretçi. Yer ayırdıktan sonra bakın 2002'yi sayı 1'e atayacak. 2006'yı da sayı 2'ye atayacak. Burada da bir sorun yok. Fonksiyon içine girdik. Fonksiyon içine girdikten sonra bakın tam şurada ne demişiz? Sayı 1'in gösterdiği hücreye 20 değerini at. Bu ne demektir? Sayı 1 2002 nolu hücreyi gösteriyor. Sayı 2 ise 2006 nolu hücreyi gösteriyor. Yani bunlar nereler arkadaşlar? 2002 nolu hücredeki integer neresi? Burası. 2006 nolu hücrede burası arkadaşlar. Ne yapacak? Oraya 20 ve 40 değerlerini atacak. Bakın fonksiyon bu hafıza hücresinde neyin olduğunu bilmiyor. Tek bildiği bir şey var. Pointer'ların içerisinde bu değerlerin bulunduğu. 2002 ve 2006 adreslerinin bulunduğu. Değeri değiştirdi. Bakın şurada da ise ne demişiz? Sayı 1'in içerisinde tuttuğu değerle sayı 2'nin içerisinde tuttuğu değeri ekrana yazdır demişiz. Ekrana 2002, 2006 çıkacağız. Burada ne diyoruz? Sayı 1'in gösterdiği hücreyi diyorum. Getir ve sayı 2'nin gösterdiği hücreyi getir diyorum. Yani 2002 nolu hücredeki veriyi getir. 2006 nolu hücredeki veriyi getir diyorum. Bakın yine burası. Yine burası. Ne olacak? 20 ve 40 buraya geldi. Dönüş değeri ne olacak? 60. Sonuca 60 atanacak. Tekrardan yaparsak arkadaşlar bu çok önemli. Bu konu inanılmaz önemli. Ne dedim? Sonuç oluşturuldu. Bakın fonksiyonu çağırmadan önce şuradaki işlemlerin yapılması gerekiyor. V ne yapıyordu? Adres getiriyordu. Sağındaki değişkenin adresini getiriyordu. Sayı 1'in adresi 2002, sayı 2'nin adresi 2006. İkisini getirdi. Daha sonra getirme işlemini yaptıktan sonra fonksiyonu çağırıyor. Değiştir fonksiyonunu. Fonksiyonlardan hatırlarsanız ne yapıyordu fonksiyon? Önce parametrelerini oluşturuyordu. Bakın bunlar ayrı değişkenler. Değiştir fonksiyonuna ait olan değişkenler. Çok önemli bu. Bakın buradaki sayı 1 ve sayı 2 ile buradaki sayı 1 ve sayı 2 arasında hiçbir ilişki yok. Çok önemli. Fonksiyonu çağırırken sayı 1 değişkenine 2002'ye atayacak. Sayı 2 değişkenine de 2006'ya atayacak. Bunlar kimin adresleri arkadaşlar? Bununla bu değişkenin adresleri. Sonra ne yapıyoruz? Değiştir fonksiyonu içerisinde. Değiştir sayı 1'in gösterdiği hücreye, yani 2002 nolu hafıza hücresine 20 değerini atıyoruz. Daha sonra da sayı 2'nin gösterdiği hafıza hücresine 40 değerini atıyoruz. Yani 2006 nolu hafıza hücresine. 2002 nolu hafıza hücresi neresi? Bakın burası. Şuradaki 4 byte'lık kısım. 2006 nolu hafıza hücresinin neresi? Şurası. Şu 4 byte'lık kısım. Oraya ne atacakmışız? 20 ile 40'ı atacakmışız. Daha sonra ne demişiz? Bakın burası önemli. Sadece sayı 1 ile sayı 2 ekrana çıkar demişiz. Ama hangi sayı 1, sayı 2? Değiştire ait olan. Değiştire ait olan sayı 1 ve sayı 2'de ne var? 2002 ile 2006 değerleri var. Ekrana onlar çıkacak. Daha sonra ne yapmışız? Return yaparken bakın sayı 1'in önüne yıldız koymuşum. Bu ne demek oluyor? 2002 nolu hafızaya git, adrese git. Oradaki 4 byte'lık veriyi çek ve buraya yaz demek. Yani gidecek. Bu 2002 olacak. Bu da 2006 nolu hafıza hücresine gidecek. Oradaki veriyi çekecekler. Birisi 2002 nolu adreste bulunan veriyi çekecek. Birisi 2006 nolu adresteki veriyi çekecek. Bakın buraya 20, buraya 40 gelecek. Ve ekrana ne çıkacak? Pardon, geri dönecek o değer. 60 değeri. Sonucu 60 atanacak. Daha sonra ne demişim? Cout sayı 1, sayı 2 ve sonuç demişim. Buradaki sayı 1 nedir arkadaşlar? Burası da çok önemli. Fonksiyon bittiği an tanımladığı değişkenler ölüyor demiştik. Buradaki sayı 1 main fonksiyonuna ait olan sayı 1, yani bu. Bakın bu şekilde olacak ve ekrana 20, 40, 60 çıkacak. Adres ile çağırma bu arkadaşlar. Fonksiyonlarda son olarak neyi göstermiştim? Değer ile çağırma. Burada adres ile çağırıyoruz. Hatırlarsanız printf ve scanf fonksiyonuna örnek vermiştim. Printf verilen parametreleri hiç değiştirmiyordu hatırlarsınız. Fakat scanf ona verdiğiniz değişkeni değiştirip veriyordu size. Scanf'e vermeden önce bir değere sahipse scanf'ten sonra farklı bir değere sahip olabiliyordu. Bunu nasıl sağlıyordu? Hatırlarsanız önüne V işareti koyuyorduk. Yani adresle çağırıyorduk scanf'i. Aynı işlemi biz burada değiştir fonksiyonuyla yaptık. Fonksiyonlar videosunun son konusunda bir swap fonksiyonu yapmıştık. Ne demiştik? Int a, int b, Buna ne diyelim? Swap değer ile diyelim. Swap değer diyelim. Diğeri ise swap adres diyelim. Bakın temp'in içerisine A'nın içerisindekini atamazsınız. Zaten hata veriyor. Farklılar diyor. Niye? Çünkü temp sadece sayı tutuyor. A ise bir adres tutuyor. Bizim ne yapmamız lazım? A'nın gösterdiği hücredeki veriyi almamız lazım. Amacımız da o zaten. Önüne yıldız koyacağız. Aynı şekilde burada da yıldız. Burada da yıldız. Direkt erişmiyoruz bakın arkadaşlar. Buna indirect deniyor. Yani iki yolla gidiyoruz. Burada da bu şekilde yaparsak farkı görelim. Ne diyelim? Sayı 1. Sayı 2. Bakın bu işi böyle uzatabilirim. Tabi adreslerini vereceğim. Çünkü direkt erişmeyecek. Sonra Swap değeri çağırıyorum. Ekrana yazdırıyorum. Swap değer çağrıldı. Sayı 1 120, sayı 2 480. Bakın aynı kural devam ediyor. Adres vermedim çünkü. Swap adres de çağrımdan sonra bakın. Tabii hata yaptık. Neyse. Evet. Çünkü burası temp olacaktı. Pardon. Sorun değil. Pardon. Burası adres olamaz. Bakın değişti. 480'e 120. İsterseniz bir içeri girip ne yaptıklarına bakalım. Swap değeri biliyoruz zaten. Adresle çağırmaya bakalım. İçeri girelim. Tabii pardon, buradan girmeyeceğiz. Swap adresin içine girdik. Bakın A sayı 1'in adresini tutuyor. B sayı 2'nin adresini tutuyor. Bu çok önemli. Ben önüne yıldız koyarak A'nın ne diyorum? A içinde tuttuğun değeri değil de, yani şu değeri değil de gösterdiğin hücredeki değeri getir. A nereyi gösteriyor? Sayı 1'i gösteriyor. Sayı 1'in içerisindeki değeri yazacak. Yani 120'yi. Bakın zaten şöyle çevirdim mi 120 olduğunu görüyorsunuz. Ne yapıyor? Gidiyor 00 42 F7 F0 nolu hafıza hücresine gidiyor. Oradaki 4 byte'ı çekiyor ve temp'in içine atıyor. O hafıza hücresinde kim vardı? Sayı 1 var. Tabi swap adres fonksiyonu bundan habersiz arkadaşlar. Bunu biz biliyoruz, buradan görebiliyoruz ama swap adres fonksiyonu bundan habersiz. Tek bildiği orada 4 byte'lık bir integer'ın olduğu. Onu da aldı, temp'in içine attı. Şimdi burada ne yapıyoruz? Öncelikle sağdaki işlem yapılıyor arkadaşlar. B içerisinde 42 F7 E4 adresini tutuyor. Ben önüne yıldız koyarak ne diyorum? Buradaki adrese git. Oradaki 4 byte'lık veriyi getir ve tam şuraya bırak. Şu çevirdiğim noktaya. Bakın oraya 480'i bırakacak. 480 kimdi? Sayı 2'ydi aslında. Sayı 2'nin adresini verdiğim için B'ye. B de gidiyor o adrese. O adresteki veriyi çekiyor. Ve bu noktayı bırakıyor. Bakın o adresteki veriyi çekmesini sağlayan öndeki yıldız. Buraya 480'i bırakacak. Atama yapılacak ama atama A'nın içerisine mi yapılacak? Yoksa A'nın gösterdiği hücreye mi yapılacak? A'nın önünde yıldız olduğu için atama nereye yapılacak?
A'nın gösterdiği hücreye yapılacak. Yani 480 değeri A'nın içerisine değil de 00 42 F7 F0 hücresine yapılacak. Oradaki 4 byte'lık hücreye yapılacak. Bakın orada da kim vardı? Sayı 1 vardı. Yaptığım an bakın sayı 1'in 480 olduğunu göreceksiniz. Sayı 1'e tabi buradan erişme şansım yok. Neyse 480 olduğunu görüyorsunuz o hücrede artık. Daha sonra bakın burada ne var? Temp normal bir değişken. Direkt çekiyorsunuz. İkili gitmenize gerek yok yani. Önce pointerlarda nasıldı? Önce pointer'ın içerisindeki adresi çekiyorsunuz. Sonra o adrese dallanıyorsunuz. İki tane hareket yapıyorsunuz. Fakat bu direkt değişken olduğu için 120 değeri direkt çekiliyor. Nereye atanıyor? B'nin gösterdiği hafıza hücresine atanıyor. Ne oldu orası? Değişti artık. Bakın dikkat ediyorsanız sayı 1 artık 480, sayı 2 120. Swap adres fonksiyonu arkadaşlar bu iki değişkenden haberi yok. Tek bildiği iki tane hafıza adresi. Integer hafıza adresi. Onları yer değiştiriyor. Onların içerisinde tuttuğu, pardon, onların içerisinde tuttuğu değerleri yer değiştiriyor. İşe bakın ki o adresler sayı 1 ve sayı 2 değişkenine ait. Gelin şimdi bunu direkt adresi görerek yapalım. Nasıl yapacağız? Göstereyim. Şöyle öncelikle iki tane de ayrı pointer yapayım burada. P1 eşittir sayı 1 diyelim. Int P2 eşittir sayı 2 diyelim. Sonra sayı 1 ve sayı 2'nin adresini ekrana yazalım. Onları da görelim. Tamam. Şimdi bakın. Sayı 1 ve sayı 2 değiştirdim. Swap değeri çağırdım. Hiçbir işe yaramıyor swap değer. P1 ve P2'ye sayı 1 ve sayı 2'nin adreslerini attım. Sonra bakın sayı 1'in adresini yazıyorum. Sayı 2'nin adresini yazdım. Görüyorsunuz adresleri. Bu adres hücrelerine nasıl erişeceğim? Bakın arkadaşlar, debug'dan Windows Memory dediğim an bana Memory 1 diyorum. Buradan istediğinizi seçebilirsiniz. Memory 1 dediğim an bana bakın burada hafıza hücrelerine erişmemi sağlayan bir panel verecek. Ben bu paneli kullanarak hafıza hücrelerine erişebilirim. Şu arkadaşı çıkartalım da biraz genişlesin ortam.
Şimdi sayı 1'in hafızası burada bakın. Bunu alıp kopyalayacağım ve yapıştıracağım. Hexadesimal değerler var. Ben bunu sağ tuşa basıyorum. Sign display diyorum. Çünkü integer bu manasında. Sonra da 4 byte'lık integer diyorum. Bakın 1 byte'lık da gösterebilirsiniz. Adresimiz burası. Bakın şu 4 byte bizim sayı 1'in tuttuğu alan. Şu 4 byte bakın. Ne demiştim? Little Endian'dı bu. 120 başta, sonra 0 0 0. Şimdi bu sayı 1'in, sayı 2'nin var bir de. Onun için de ayrı bir şey gösterebilirim. Ama şu an böyle devam edelim. Şöyle alalım. Olmazsa onun içinde bir tane window açalım. Memory 2 diyelim. Memory 1, Memory 2. Onu çıkartalım. Onu da bir üste alalım ki ikisini de görelim. Evet. Bakın P1 bu adres sahip. P2 de bu da sayı 2. O da sign display 4 byte integer. Bakın 480. Tabi 4 byte demeyelim. 1 byte diyebiliriz. Yine 4 byte yapalım. Şunu 4 byte yapalım. Evet. Zaten <laughs> dikkat ediyorsanız üst üstelermiş. Burada ikisi de. Bu hafıza adresi bakın buraya gösteriyor. Bu hafıza adresi de 480. Yani sayı 1'in hafızadaki tuttuğu yer, sayı 2'nin hafızada tuttuğu yer. Şimdi gelelim buraya. Ekrana yazdık. Swap değer çağrıldıktan sonraki durumlarını yazdırdık. Swap adres dedik. Bakın fonksiyona verilen Değerler sayı 1 ile sayı 2'nin adres değerleri. Fonksiyon içerisine girdiğimiz zaman bakın A'nın içerisinde görüyorsunuz sayı 1'in adresi var. B'nin içerisinde de sayı 2'nin adresi var arkadaşlar. Aynı olduğunu görüyorsunuz. Şimdi ben burada ne diyorum? Şu adresteki 4 byte'lık veriyi çek diyorum. O adreste ne var arkadaşlar? Bakın 120 değeri var. Gidecek 120 değerini buradan çekecek. Bakın adres aynı. 120 değerini çekecek. Şuraya bırakacak arkadaşlar. Daha sonra da atama gerçekleşecek. Temp'e 120 değeri atanacak. Bakın aynısını yaptı. Çok güzel. Daha sonra ne diyorum? B'nin içerisindeki tuttuğu adrese git. Yani şu adrese. O adres hangisi arkadaşlar? Bakın burada. 480. 480'i getir. Getiriyor. Buraya bırakıyor. Sağdaki işlem bitiyor. Daha sonra solda ne var? Atama nereye yapılacak? Bakın A'nın içerisindeki tuttuğu adrese gideceksiniz. Neresi o? Tam burası. Bu adresin bulunduğu 4 byte'lık yere, bu adreste bulunan 4 byte'lık kısıma 480 atanacak. Bakın dikkatli izleyin. 480 atandı. Bakın A aynı. A'nın gösterdiği hücreye atandı 480. Şimdi burada yapılan şey ise B'nin içerisine, pardon, B'nin gösterdiği hücreye, B hangi hücreyi gösteriyordu? Bakın buradaki hücreyi. Tam şu. Ne atanacak? Hangi değer atanacak oraya? 120 değeri. Bakın 120 değeri atandı. Bu sayı 1'in hafızada tuttuğu yerde. Bu sayı 2'nin hafızada tuttuğu yerde. Pardon, tam tersi. Burası sayı 1. Burası sayı 2 idi. Yani burası sayı 1, burası sayı 2 idi. Gördüğünüz gibi değişti. Umarım çok karıştırmamışımdır. Karışık bir konu. Olabildiğince çok pratik yapmak gerek. Elimden geldiği kadarıyla açık anlatmaya çalıştım. Ama dediğim gibi çok karışık bir konu. Anlatması çok zor bir konu. Anlaması zor olduğu kadar anlatması da zor bir konu. Burada sizin çabanız çok önemli. Eğer siz çaba sarf etmezseniz ben her türlü resmi çizeyim yine bir sonuç alamam. Cidden en çok vakit harcadığım video bu video oldu. Birkaç defa yapıp tekrar silmek zorunda kaldım. Çünkü karmaşık geldi. Ama elimden bu kadar geliyor. Burada size çok büyük görev düşüyor. Çok pratik yapmanız gerekiyor. Şimdi arkadaşlar burada bitirmeyeceğim tabii. Sanki bitiyormuş gibi konuştum ama bir konu daha kaldı. İşaretçilerle alakalı. Onu da gösterip son birkaç örnek yapıp videoyu bitireceğim. Slide'a tekrardan geri dönelim.